Ali Karahasanoğlu Zeynep Bacı itiraf etmiş, havadan daire. MİT tırlarında ne vardı diye merakından ölen Cumhuriyet Gazetesi'nin yayın yönetmeni Can Dündar, söz konusu CHP olunca gazeteciliği unuttu. Yalakalığa başladı. Sorgulamayı bırakın, bir de avukatlık yapıyor. Hem Battal İlgezdi'nin hem de Zeynep Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarını hiçbir sorgulama yapmadan birinci sayfadan yayınlıyor. Biz hatırlatalım kendilerine. Siz suçlamayı vermediniz ki savunmayı neden birinci sayfadan veriyorsunuz? Sizin okuyucunuz henüz Battal İlgezdi hakkında neler yazıldığını bilmiyor ki. Bodoslamadan girmişsiniz meseleye. İlgezdi servetini açıkladı, varlıklıyım. Bu haberi görünce Cumhuriyet'in okuyucusu sormaz mı gazetesinin yöneticilerine? Bayram değil, seyran değil, nedir şimdi bu haber? Önce suçlamayı vereceksiniz, yüreğiniz yetiyorsa, sonra da savunmayı vereceksiniz ki okuyucu bir şey anlasın. Değil mi Can? Sadece Battal İlgezdi'nin değil, Zeynep Kılıçdaroğlu'nun da savunmalarını birinci sayfadan aktarmış Cumhuriyet. Zeynep Bacı ne demiş? Evimi ailemin desteğiyle aldım. Hay Allah razı olsun Zeynep Bacı. Benim de merak ettiğim bu idi işte. Bir CHP milletvekilinin kızı olan avukat ki AK Parti kadrolaşıyor, her yeri kendi militanlarıyla dolduruyor denilen 2003'lerin 4 yıl sonrasında bir kamu bankası olan Vakıflar Bankası'nda işe giriyor. 7 yıllık banka avukatlığı sırasında 2500-3500 civarında maaşla çalışıyor. 1,5 yıl önce istifa edip bu arada da henüz vergi kaydını yaptırmıyor. Büyük ihtimalle bir başka avukatın yanında sigortalı olarak çalışıyor. Ama gidiyor 600-700 bin liralık daire alıyor. Tabii ki Zeynep Bacı'nın kendi başına yapacağı bir şey değil bu. Ailesinin desteği olduğu kesin. Ama destek acaba para desteği mi yoksa başka bir destek mi? Ben elimdeki verileri ortaya koyayım. Destek çeşidinin ne olduğuna siz karar verin. Zeynep Bacı ev almak istiyorsa İstanbul'da yüz binlerce binadan Buz Rezidansı nasıl buldu? Buz Rezidans'ın ne özelliği var ki diyeceksiniz. Arsa sahibi Battal İlgezdi. Hani şu CHP'li Ataşehir Belediye Başkanı. Eşini milletvekili yaptıran başkan. İşe bakın, bir ev almak istiyorsun, yüz binlerce binadan babanın partisinden belediye başkanı olan adamın dairesini seçiyorsun. Tesadüf mü acaba? Yoksa ailemin desteğiyle aldım derken parasal değil de malum destekten mi bahsediyor Zeynep Bacı? İstanbul betonlaşıyor, yeşil katlediliyor, her yer apartman oldu çığlıklarıyla ortalığı birbirine katan Cumhuriyet gazetesi var ya, işte o gazetede betonlaştırılan bir yeşil alana dikilen gökdelendeki daireye Zeynep Bacı'nın getirdiği izahata baktım, şöyle diyor: sanki havadan gelmiş gibi yansıtılıyor.
Psikiyatriyle uğraşanlar daha iyi bilirler. Bilinçaltı insana istek dışı itiraflar yaptırır. Sıklıkla örnek verilir. Katil cinayeti işlediği yere gider, Zeynep bacı da durup dururken dairenin havadan gelmesiyle ilgili cümle kuruyor. Demek ki olayın arka planında havadan gelme diye bir şey gündeme gelmiş. Ailesinin desteği de işte o açıdan. Yoksa kim bir başkasının yanında avukat olarak çalışan Zeynep bacımıza lüks rezidanstan bir daire versin ki? Satan CHP'li Battal İlgezdi. Hakkında birçok usulsüzlük iddiası olduğu için parti yönetiminin de rahatsız olduğu bir belediye başkanı. Alıcı CHP Genel Başkanı'nın kızı. Tapuda satıcı direkt Battal değilse, satan Battal İlgezdi'nin kat karşılığı anlaşma yaptığı CHP'li müteahhit. Dairenin fiyatı alıcının boyunu kat kat aşıyor. Böylesi bir tabloda şu kıyaslamayı yapalım. Genel Başkan'ın mal beyannamesine bakıyoruz. Ankara'da 150 bin liralık, Kadıköy'de 100 bin liralık. Toplayın toplayın, Zeynep bacının aldığı rezidans kadar bir mal varlığına ulaşamamış. 45 yıl çalışmış, genel müdürlük yapmış, bakan müşavirliği yapmış, vergi levhası bile olmayan kızı kadar para kazanamamış mı acaba? Yoksa tövbe tövbe. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.